Arkadaşlar böyle küçük küçük videolar yapmayı düşünüyorum. Tutsun tutmasın önemli değil. Tutmak için yapmıyoruz. Keyifli anlar yaşamak için yapıyoruz. Stres. Şimdi biz işimiz spor. Hobimiz spor. Hayatımıza değer katan anların toplamına toplamını biz sporda buluyoruz. İnsan evrimsel sürecini tamamladıktan sonra avcılığı, toplayıcılığı ve birçok şeyi bitirdikten sonra şehir hayatında eksik olan yanının binlerce yıl öncesinde atalarının yaptığı olan avcılıkla kaybetmiş olduğu yanlarını kazanmaya çalışmak olduğunu fark ediyor. Belki bunu hiçbir kitapta duymadınız, okumadınız. Bu benim kendi yaklaşımım. Bunu e, fark ettikten sonra e, şehirleşen, sanayileşen, şimdi uzay çağına, bilim çağına, belki milenyum denen başka bir çağa da geçeceğiz, bilemiyoruz. Geçtikten sonra geçmeye çalışırken insanlar e, stres denen olaya yakalanıyorlar. Stres, korkularımız, endişelerimiz, gerçi bunların hepsinin toplamı korkuya geliyor da bütün negatif olayların sonucu korkudur. Hani korkma diyorlar ya, İstiklal Marşı bile değil ya, korkma. Ne, ya, Mehmet Akif Ersoy ne güzel demiş, korkma. Yani insan psikolojisini bilen insanlardır aslında. Şairler, bilim adamları, işte felsefeciler, yani toplum bilimciler, psikologlar, gerçek antrenörler, o yüzde on trainerlar değil yani arkadaşlar. Yüzde yirmiye çıktı da ben yüzde kırka çıkardım ama yüzde kırkın üstünü veren yok şimdi. Neyse. Ee, endişe duymayın hayatınızda hiçbir şeyden. Çünkü gelecek uzak geçmişten yaşanır der felsefe, felsefeciler, düşünürler. Gelecek uzak geçmişten yaşanır. Geçmişte ne yaptığınızın üzerine düşünüp, tartıp, biçip, bundan ders alıp ilerleyebiliyorsanız geleceğinizi o şekilde dizayn edersiniz. Gelecek geçmişinizden aldıklarınızdan ve almamak, almamanız gereken şeylerle dizayn edilir. Şeyler derken şey kelimesini ben kullanmayı sevmiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Stres, endişe, üzüntü, düşünce, negatif, negatif, negatif. Hatta bir ara deniyordu ki pozitif, pozitivizm de insanı yanılgıya götürür, kayba götürür. Pozitif olmak insanda endişeye, en sonuçta ulaşılacak en kötü olay olan korkuya ve birçok psikozlara, psikolojik hastalıklara götüren olaylar silsilesidir. Buna göre pozitif olmak, negatif olmaktan insanı daima ileriye götürür. Sporda düşünce önemlidir. Çünkü bilinçaltı siz ona ne verirseniz, gıda demedim, düşüncenizle ne verirseniz Onu alır, işler kaslarınıza, o anki aksiyonunuza, atraksiyonunuza, sporunuza, sosyal yaşantınıza onu yansıtır. Bilinçaltı. Bu var ya, bu kafatasının içindeki bu arkadaş. Bilinciniz. Bu bilincinizi iyi kullanın. Çünkü vücudu yöneten kalp değildir. Aşk mesela insanı yerle bir eden bir olaydır. Ama bilim ne demiş? Beynini kullan. Ne diyorlar? Mantık evliliği. Bu ayrı bir konu da neyse, hani işin fizik, kimya, biyolojisinin, matematiğini, astro, astrolojisini, astronomisine girmeyelim şimdi. Stresi doğru yönlendirmek e, burada önemlidir. Stressiz yaşam olmaz. Yani heyecan olayına gelelim. Heyecan da stresi barındırır. Heyecanın azı karar, çoğu zarardır. Stresin azı iyi değildir ama. Stres, stressiz bir ortam da imkansızdır. İmkansız değildir. Olmaması yani. Olması da, olmasının da imkanları vardır tabii ki. Yani yaşanılan ülke, İbn Haldun'un dediği gibi e, coğrafya kaderdir demiştir. Bugün Türkiye'de olan bir insanın yaşantısıyla İzlanda'da, İsk- İskandinav ülkelerinin ya da Amerika'nın böyle bilimle, sanatla, felsefeyle ilgili bir Kanada'nın ya da ne bileyim Avrupa'nın herhangi bir şehrinde o insanın stres seviyesiyle bizim stres seviyemiz bir değildir. Bulunduğunuz coğrafya bile bunu etkiler. Gelir durumunuz, anne babanızın kültür düzeyi, çevreniz, arkadaşlarınız, yolda gördüğünüz o gün denk geldiğiniz bir güvenlik görevlisinin size karşı tavrı, çöpçüyle yaptığınız bir konuşma, bunlar stres katsayınızı arttıra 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 götüren şeylerdir. Sporda ne vardır? Stres kırıkları vardır. Stres kırıkları adı üzerindedir. Stres kırıklarıdır. Stres sıkıntılar kendini sıkmaktan falan değildir. Sizin düşünceleriniz, yanlış yaptığınız antrenmanlarınız, ee, o hani bakıyorsun ya, o işte adam bunu yapıyor, bunu kaldırıyor ama geçmişten gelen, biz ne dedik? Felsefeciler ne der? Gelecek uzak geçmişten dizayn edilir. Antrenman programları da böyledir arkadaşlar. Gelecek uzak geçmişten dizayn edilir. Senin o anki çektiğin stres kırığına benzer stresten dolayı olan ağrıların vücutta birçok hastalığın e, sebebi sevgi kelimesinin haricindeki kelimelerin toplamının oluşturduğu duygu silsilesinin negatifliğidir. Bunlar hastalıklara sebep olur arkadaşlar. Biz okuyoruz, araştırıyoruz. Bilim adamları, ilim adamları, din adamları, felsefeciler hep buna ortak noktaya gelip kabul ediyorlar. İbn Sina olsun bugün, Lokman Hekim olsun, yani diğer felsefeciler olsun hep söylüyor. Negatiflik. Biz buna ne diyelim? Negativizm diye bir şey var mı bilemiyorum. Ben kendim şimdi uydurayım. Belki de vardır.
<coughs> Çok pardon. Geçmiş, şey, gelecek uzak geçmişten dizayn ediliyorsa arkadaşlar, antrenman programlarımız, düşüncemiz, ruh halimiz, yani bizim bilinçaltımızdan gelen olaylar, bunların hepsinin toplamı stresi oluşturur. Bunun kontrolü gerek maddidir, gerek manevidir. Maddi şeylerin eksikliği manevi olayların eksikliğine sebep olur. Maalesef budur. Para var, huzur var olayının sebebi aslında budur arkadaşlar. Stresle ilgili benim doğaçlama söyleyeceklerim bunlar. Bayağıdır YouTube'a video yüklemiyordum. Gördüğünüz tişört Sivasmen. Hemşerim Murat Şahin'in hediyesi, kendisine buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese spor dolu, sağlık dolu günler diliyorum. Videoyu beğenip, paylaşıp kanalımı takip etmeyi unutmayın. Herhangi bir kod on, yirmi, otuz ben tavsiye etmiyorum. Asla tavsiye etmeyeceğim. Türkiye'de bulunan hiçbir firma benim bunun için ilgilendirmiyor, açık söyleyeyim. Herkesi öpüyorum. Kendinize iyi bakın, sporla bakın, stressiz günler ya da minimum stressiz günler diliyorum. İyi günler arkadaşlar.